Ev temiz komiserim.
Tutanağa imza atın gidelim.
Tamam komiserim. Şurayı imzalar mısınız? Şuraya da bir ad soyad imza alalım.
Nedir bu başımıza gelenler Celal Bey?
Sakin ol hanım, sakin ol.
Ne oluyor? Baba niye gelmiş polisler? Ya anne söylesenize ne oluyor?
Şükrü ile Hasan abiyi tutukladılar Özlem.
Tutukladılar mı? Niye?
Mehmet yüzünden, abin yüzünden. Uyuşturucu bulmuşlar şirkette.
Ya ne diyorsun sen Melek abla? Baba? Ya ne oluyor? Yok öyle bir şey, bir yanlışlık olmuştur.
Tamam kızım, telaşlanma. İftiradır, çıkar yakında kokusu.
Nereden biliyoruz ki iftira olduğunu Celal amca?
Melek.
Ne var anne? Mehmetlerin ne iş yaptıkları belli değil ki.
Mehmet yapmaz öyle bir şey.
Öyle söylüyorsun da Sultan teyze. Benim kocam takıldı Mehmet'in peşine. Ne yapar ne eder bu kadar parayı nereden bulurlar bilmiyorum ki.
Şirketleri yok mu kızım?
Şirketi nasıl kurdular Celal amca? Daha düne kadar çalışmıyorlar mıydı ikisi de tersanede? Bir sene içinde bu kadar jipler, şirketler. Dün Nermin'in kaza yapmasına sebep oldu. Ölüyordu az kalsın kız. Bugün kocam tutuklandı. Kimin yüzünden?
Melek diyorum. Gidelim hadi.
Madem suçları yok Mehmet nerede? Mehmet niye kaçıyor?
Yürü.
Özlem kızım, bir ara bakalım şu abini cep telefonundan.
Efendim Özlem.
Abi, neredesin? Abi polisler geldi. Hasan abiyle Şükrü abi tutukladılar. Seni de arıyorlar.
Ne diyorsun Özlem? Ne tutuklaması, ne araması?
Ya abi, şirkette uyuşturucu bulmuşlar.
Ne? Şirkette uyuşturucu mu bulmuşlar?
Bakın, son defa soruyorum. Mehmet nerede?
Bilmiyoruz dedik ya Şamil Bey.
Nasıl bilmiyorsunuz ya? Siz üçünüz bu şirkete ortak değil misiniz?
Ya orası öyle de Şamil Bey. Adam gitti, terk etti buraları.
Peki nereden bileceğiz niye gittiğini? Emniyet de haklı olarak diyecek ki bu adam bu işi yaptı, şimdi de kaçıyor.
Ya kaçacak bir durum yok ki ortada. Her şey gün gibi aşikar.
Nedir o aşikar olan?
Ya ne olacak Şamil Bey? Komplo kurdular bize işte. Ender Kervancıoğlu'nun komplosu.
Nereden bileceğiz komplo olduğunu? Var mı elinde bir delilin, bir şahidin var mı?
Şamil Bey, bizim uyuşturucuyla, kaçakla, köçekle işimiz gücümüz olmaz. Biz kanundan, devletten korkmasak bile Allah'tan korkarız.
Adalet lafla çalışmıyor kardeşim. Delil istiyor, ispat istiyor, şahit istiyor. Var mı elinde Ender Kervancıoğlu'nun bu işi yaptırdığına dair bir delil? Adalet buna bakar.
Biz de vicdanımıza bakıyoruz Şamil Bey. Bizim vicdanımız rahat. Adaletin de vicdanı rahatsa eyvallah.
Ya bir dakika, bir dakika. Şimdi diyelim ki sizin bir şirketiniz var. Ve varsayalım uyuşturucu kaçırıyorsunuz. Ya gelip kendi şirketinizin kasasında saklar mısınız bu zehri?
Bakın, beni ikna etmeniz bir işe yaramaz. Üç gün sonra savcının karşısına çıkacaksınız. Ee, ona da mı bunları söyleyeceksiniz?
Biz neye inanıyorsak onu diyeceğiz. Gerisi onun vicdanına kalmış.
Ben savcıdan ayrıntılı bir olay yeri araştırması isteyeceğim. Belki bir parmak izine rastlayabiliriz. O zaman üzerine gideriz. Zaten başka bir seçeneğimiz de yok.
Dur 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 aşkım dur dur. Yardım edeyim gel. Heh. Heh şöyle. Evet. Aşkım dergileri niye okumuyorsun?
Aha sonra bakacağım onlara.
Canın sıkılmasın diye ne bulduysam toplayıp getirdim sana.
Şimdi kafam almaz yazıları, ondan bakmadım.
Ya yalnız Ender, bir şeyler yemem lazım. İlaçlarımı alacağım.
Biliyorum, şimdi gelecek yemeğin. Sen duştayken aradım ben. Bir tabak dolusu da meyve söyledim. İtiraz istemiyorum. Hepsi yenecek. Vitamine ihtiyacım var canım. Aşkım, elin buz gibi olmuş. O da soğuk mu yoksa? Klimayı sıcağa getireyim mi biraz?
Yok, iyiyim ben.
Yok yok, üşümüşsün. Çorapların şu dolapta mıydı?
Ender gerçekten gerek yok. Üşümedim, iyiyim ben.
Hah, geldi yemeğin.
Ben getirirdim efendim.
Yo yo, ben alırım. Çok mersi.
Afiyet olsun efendim.
Hı hı. İşte geldi. Ham yap. Hı.
Ender, çok sağ ol. Her şey için. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Bir daha duymayayım böyle şeyler. Sen benim bir tanemsin. Lafı olmaz. Hem ne yapmışım ki ben? Hadi bakayım, ham yap. Heh. Öyle nazlı nazlı yenmez. Hadi bakayım.
Ender, sen çok iyi bir insansın.
Bizim asıl mutluluğumuz şimdiden sonra başlıyor. Bundan sonra ben senin için varım. Hiçbir şeyin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Hiçbir şeyin ve hiç kimsenin.
Bana Ender Kervancıoğlu'nu çağırır mısın?
Ender Bey rahatsız edilmek istemiyorlar efendim.
Hemen çağırmazsan bütün otel rahatsız olacak.
Kim diyelim efendim?
Mehmet Kosovalı.
Peki efendim.
Ben bakarım canım. Alo. Tamam, hemen geliyorum.
Kimmiş?
Resepsiyon. Ee, bir arkadaşım uğramış da ben hemen bakıp geleyim.
Geldim.
Pisliğini temizle.
Ha, şu kokain olayı, duydum. Benim yaptırdığımı nereden biliyorsun?
Babanı tanıyorum.
Tabii. Senin uyuşturucuyla ne işin olur ki?
O işe sizin aile bakıyor.
Sen harama el uzatmazsın. Doğru dürüst, hayırsever iş adamısın değil mi? Öyle. Sen zaten o şirketi de, altındaki cipi de, o arsayı da kaynakçılıktan kazandığın parayla yaptın değil mi?
Bana bak lan. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Yaptırdığım pisliği temizleyeceksin.
Ha, temizlemezsem ne olur?
Hasan abiyle Şükrü'nün içeride olduğu her gün için çakallarından bir tanesinin canını alırım.
Ha, sonra da beni öldürürsün, öyle mi?
Derdim o olsaydı sen çoktan gebermiştin. Sana öyle bir iyilik yapmam. Seninle olan hesabımız öyle kolay kolay kapanmaz bizim. Akıllı ol, iyi düşün.
Yerinde olsam fazla ortalarda dolaşmam. Malum aranıyorsun ya.
Ben senin yerinde olsam söylediklerimi ciddiye alırdım. Üç gün sonra üzerime salacak çakal bulamayacaksın.
Efendim Ender Bey.
Bekir, bu adam hala yakalanmamış. Kaldığım otele geldi. Bu ne cüret? Dikkatli olun. Olay istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anladım Ender Bey. Siz merak etmeyin. Polis peşindeyken bir de gelip benim mekanı basamaz. O biraz cesaret ister. Gerçi Kosovalı kardeş cesur ama aptal değil.
Bana edebiyat yapma Bekir. Olay istemiyorum dedim. Emniyetle falan uğraşmak istemiyorum. Anladın mı beni?
Anladım Ender Bey, anladım.
Abi, olay nedir?
Kosovalı Ender Bey'in kaldığı otele gitmiş.
Abi o zaman buraya da gelecektir.
Gelsin Sulu, buyursun gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Nasıl yani abi? Hazırlıklı mı olalım şimdi?
Yani şunu diyorum uzunum. Bu eleman kokainden aranmıyor mu?
Aranıyor.
Ee bir de gelsin elinde makinayla mekanımızı bassın. Kokainin yanında haneye tecavüz, gaspi maspi de ekle. O biraz sıkar, petka ister. Çaktın mı?
Çaktım abi. Gelmez o zaman.
İçiniz rahat olsun. Rahat uyuyun çocuklar.
Kimmiş Ender?
Ya bir arkadaş işte. Dur dur ben veririm. Geçerken uğramış da. Buyur.
Efendim abla.
Nermin, polisler eniştenle Hasan abiyi tutukladılar.
Ne diyorsun abla? Neden peki? Sebep neymiş?
Mehmet'in şirketinde uyuşturucu bulmuş polisler.
Hemen geliyorum abla ben.
Ne oldu canım? Kötü bir şey mi var?
Benim hemen eve gitmem lazım. Eniştemle Hasan abi tutuklanmış.
Neden?
Şirkette, Mehmet'in şirketinde uyuşturucu bulmuşlar.
Tamam, ben seni götürürüm.
Tamam.
Dur, acele etme. Dur dur ben alırım. Gel hadi.
Nereye?
Ben Nermin'i annesine götüreceğim Filiz.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sevgili ortağının şirketinde uyuşturucu bulmuş da polis. Tabii Nermin'in eniştesi de...
Uyuşturucu mu, ne diyorsun sen ya?
Nermin'in eniştesiyle neydi diğerinin adı?
Hasan abi.
Ha, Hasan. Polis ikisini tutuklamış. Hadi canım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Of, bu adamın telefonu da ne zaman lazım olsa ya kapalı ya da açmaz. Neredesin Mehmet? Nedir bu duyduklarım?
Ya nasıl olur böyle bir şey ya? Eniştemle Hasan abinin ne işi olur uyuşturucuyla? Kesinlikle iftira bu.
Bir tanem. Belki eniştenin, Hasan'ın bilgisi yoktur zaten.
Nasıl peki?
Onları şirketin ortağı diye tutuklamışlardır.
Ender ne demek istiyorsun sen?
Mehmet, o şirketin asıl sahibi o değil mi?
Evet de.
Nermin, bu adamın o şirketi nasıl kurduğunu, o kadar parayı nereden bulduğunu biliyor musun?
Hayır.
Sen onu tanıdığın zamanlar o tersanede asgari ücretle çalışan sıradan bir işçiydi. Şimdi şirketi var, altında pahalı cipi var, arsası.
Ender olabilir de şimdi konumuzla bunun ne alakası var?
Bilmiyorum. Demek ki o adam parayı böyle işlerden kazanıyor. Kim bilir?
Yok bak Ender. Tamam seni de anlıyorum. Ama Mehmet öyle bir şey yapmaz.
Aradan aylar geçmiş. Aylardır görmediğin, ne yapıp ettiğini bilmediğin bu adamı niye hala bu kadar savunuyorsun anlamıyorum Nermin.
Ender lütfen. Şu anda tek düşündüğüm şey Hasan abiyle eniştemin durumu.
Hem yapmadıysa niye kaçıyor ki polisten?
Kaçıyor mu? Sen nereden biliyorsun ki kaçtığını?
Ee, şey, ablan aa, sadece ikisinin tutuklandığını söylemedi mi sana?
Söyledi.
Ee, oradan diyorum ben de.
Aa, merhabalar Şamil Bey, nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkür ederim, iyi olmaya çalışıyorum.
İsterseniz şöyle geçelim, buradan girip çıkan engel olmayalım.
Hı hı, tabii tabii. Telefonda konuşmak istemedim ayrıntıları. Neler oluyor, Mehmet nerede?
Hasan'la Şükrü gözaltındalar.
O kadarını biliyorum. Mehmet'in nerede olduğundan bir haberiniz yok mu?
Maalesef yok. Onlar da bilmiyorlar nerede olduğunu. Ve Mehmet'in böyle ortalarda olmaması bizim işimizi daha da zorlaştırıyor tabii.
Polis kaçtığını mı düşünüyor?
Başka bir şey düşünme ihtimali yok.
Yani ben Mehmet'in de arkadaşlarının da böyle çirkin bir olaya karışacaklarını hiç sanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Öyleyse?
Bu işin bir komplo olduğundan şüpheleniyorum.
Komplo.
Evet.
Yani Mehmet'in bir düşmanı veya bir rakibi olduğunu düşünüyorsunuz.
Bir düşman olmasa kim komplo kurar ki?
İyi de bu kadar çirkin, iğrenç bir şey kim yapabilir ki?
Bilemem. Mehmet'le konuşmadan kesin bir şey söylemek zor. Ama
Ama ne?
arkadaşlarının söylediklerine göre şu aralar yaptıkları tek iş arsa.
Ne yani? Abimin, Ender'in böyle iğrenç bir şey yaptığını mı söylüyorsunuz?
Ben öyle bir şey söylemedim Filiz Hanım. Benim söylediğim sadece bir komplo ihtimali. Görüşürüz.
Yok. Bu da yeni bir hastalık herhalde. Faili meçhul bütün kötü olaylar Ender'den biliniyor. Daha neler artık ya?
Vay kansız köpekler. Ulan nasıl bir dünya bu böyle be? He? Bu kadar kolay mı ya? Ulan nasıl bir adalet? Biz ne yaptık ki? Avukatımızı bile inandıramayacağız neredeyse. Ulan şerefsiz köpekler. Elimizi ayağımızı bağladınız ulan.
Şükrü. Ya Allah aşkına iki dakika bir sus, otur şuraya ya. Pervane gibi dolanıp durma tepemde ya. Allah Allah.
Ya abi bak otur diyorsun ama uyuşturucu davası abi bu. En az on sene yeriz kafadan. Ya benim çocuğum var abi.
Şükrü iki dakika, iki dakika bir sus ya.
Ah abi ah ah.
Lan oğlum, eşkıyanın dünyaya hükümdar olduğu görülmüş mü? Allah'ın da bir hesabı vardır. Allah'tan umut kesilir mi?
Ya orası öyle de ne bileyim abi işte insan Ya abi ben... <clears throat> Ben tek başıma değilim ki öyle. Ya benim küçücük bir evladım var abi. Zaten tuttuk bir de eşeklik yaptık. Kalktık tokat attık kıza yok yere. Meleğe ya abi yüzüne bakamadım. Ya zaten bakamam da bundan sonra.
Ya senin kaşıntın anlaşıldı şimdi. Doğru. Vur kafanı şimdi duvarlara tak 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 tak. Ne? Lan oğlum delikanlı adam karısını döver mi? Kadına el kalkar mı Şükrü?
Tamam abi tamam. Neyse. Mehmet de gidecek zamanı buldu yani.
İyi ki de gitti be Şükrü. Yani şurada yanımızda olsa yüzüne bakacak yüzüm yok namerdim. Ağzımızda ne varsa hepsini döktük gitti.
Tamam da sen ne dedin ki be abi? Yani bir şey demedin ki kötü.
Ne demedik ki Şükrü? Dost dediğin dertten anlar. Biz de adamın derdinden anlamıyormuş gibi öyle paldır güldür girdik işte.
Ee, dost dediğinde biraz acı söyler be abi.
Ne acısı be oğlum. Adamın hayatı baştan sona acı hayat oldu be. Vallahi iyi ki gitti Şükrü.